Şu anda üç bölgemizde, burası birinci O S B Beyköy, Gümüşova O S B'de ve Çilimli olmak üzere üç farklı fabrikada konteyner üretimine başlamış bulunmaktayız. Toplamda üç fabrikamızda yüz elli civarında, e, personel çalışma, çalışmaktadır. E, ilk hedefimiz şöyle, pazartesi günü itibariyle, e, iki fabrikamızdan altmış tane konteynerin sevkiyatını gerçekleştireceğiz. Sonra seri üretimlerimize, e, bu şekilde devam edeceğiz. Şu an kısım kısım sevkiyat yaptık ama ilk toplu sevkiyatımız pazartesi günü altmış tane olacak. Burada çoğu arkadaşımız gerçekten, e, vatansever arkadaşımız. Gönüllülük esasına göre çalışıyor. Gecesini gündüzüne katıyor. Mesai kavramını ortadan kaldırmış vaziyetteyiz. E, yeter ki, e, depremzede böl-, deprem bölgesine, e, buradan, e, bir an önce konteyner gönderip oradaki, e, vatandaşlara bir an önce sıcak bir ortam oluşturma derdindeyiz. Tüm çabamız bunun için. E, Vali Bey'in öncülüğünde de, e, bu işe hızlı bir şekilde girdik. E, hedefimiz, ilk hedefimiz haftada günde, e, otuz adet, haftada bin adete kadar konteyner üretip, e, göndermeyi planlıyoruz. Bir üst bir kendimize limit koymadık. E, ne kadar ihtiyaç varsa o kadar üretebilecek şekilde bir altyapımızı oluşturduk. Bize ne kadar ihtiyaç olursa o kadar üretimimize devam edeceğiz.
Buradan böyle yakana kenarına vurduğun zaman cayır cayır gider bu.
Kaçtı? yirmi, yirmi üç buçuğa.
Bas ileri.